Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Ee, daha detaylı ayrıcalıklı fallardan yararlanın diyorum. Tarot kartlarım bu kadar. İskambil fallarım da var. Lütfen diyorum katıl butonuna basın. Detaylı fallarımdan siz de yararlanın, mix fallarımdan. Teşekkür ediyorum. Ayşe adlı e, kanal üyemiz için bakıyoruz. Aşk, iş, para, genel fal. Genel durum. Evet, kartlarımı tek tek çekiyorum. Canım benim. E, güçlüklerle karşılaşacaksın. Hayatından biri çıkıp gitmiş. E, geri dönmek e, mümkün olmamış. Büyük bir fırsatı kaçırmışsın ve bunun için üzülüyorsun. Gerçekten de ve e, verdiğin emeğin karşılığını almaya çalışıyorsun fakat alamamışsın, üzülüyorsun. Fakat bu giden kişi sevgilinse eğer, sevdiğin bir kişiyi hayatından çıkardınsa eğer ve güçlüklerle karşılaşıp bir fırsatın kaçması e, seni bayağı üzmüş, emeklerinin karşılığını alamamışsın, hep acı çekmişsin. Fakat e, şurada görünen kılıç şövalyesi var. Birisi hayatına bomba gibi bir giriş yapacak. Ya giden kişi ex sevgilin geri dönecek, eski sevgilin, veyahut da e, bomba gibi bir giriş yapacak. Duygularından çok emin ve sana doğru gelmeye çalışıyor gerçekten de. Ee, belki de tekrardan kalbini kazanacak ve bir aşk yeniden canlanacak diye görüyorum. Bir barış var ayrılık sonrası. Ee, bir barış görünüyor. <coughs> Kupa kralı var, duygularından çok emin gelen kişi ve seninle barışmak istiyor. Gerçekten de e, gerçekten de e, böyle e, böyle bir kararsızlık anı var sanki sende olacak, yani oluşacak. Fakat karşıdaki kişi kesin kez barışmak üzere ilerlemeye çalışıyor sana. Değnek şövalyesi var. Ee, gerçekten de hayatın renklenecek ve güzel bir ilerleme. Seni çok sevdiğini fark etmiş. Ha, e, gittiği için çok pişman olmuş ve ileriye dönük planları var bu kişinin ve çok bilgili, kültürlü, hatta yol gösterici bir kişiliğin var. E, kapana kısılmışlık duygun var. E, çok çalışmaktan dolayı olabilir. Yıldız kartım var. E, gerçekten de yıldızın parlayacak, toplum tarafından tanınma, işle ilgili güzel günler var. E, bakalım bu ne diyor? Bir kutlama yapıyorsun. Kariyer yüksekliği var gerçekten de ve e, Bir gidiş var, bir yere bir taşınma, yer değiştirme, ev değiştirme gözüküyor sizde gerçekten de ve bir kararsızlık çok var. Ne istediğine karar veremeyen, maddi bir fırsatın kaçmasına e, sebep olmuşsunuz. Bu arada bir yakınınızın vefat haberini alabilirsiniz. E, belki bir komşunuz da olabilir, bir arkadaşınızın akrabası da olabilir. E, bir ölüm haberi alabilirsiniz ve üzülebilirsiniz. Bu arada yeni bir başlangıç da yapacaksınız. E, tılsımların onlusu var. Güzel bir maddi haber. E, kaybettiğiniz o maddi fırsatı buluyorsunuz. E, ve güzel bir uyum, güzel bir anlaşma ve güzel bir haber var. E, aşıklar kartı geldi. Gerçek aşkı bulacaksınız. Ruh eşinizi, ayrıldığınız kişiyle tekrar barışıyorsunuz. Kılıç prensi var dediğim gibi hayatınıza bomba gibi birisi girecek. Ee, ya eski sevgiliniz geri gelecek ya da tanıştığınız biri var. O sizin hayatınıza bomba gibi girip müdahale edecek. Ama ben eskide kalmış birinin geleceğini düşünüyorum. Tekrardan hayatınıza girmek isteyecek. Ee, önceden arkadaş olduğunuz birisi ben seni seviyorum deyip hayatınıza girebilir. Yani illa sevgili olması gerekmiyor. Çok büyük bir arkadaşlık var. Dünya kartı var. Ee, dünya sizin e, ne istiyorsanız olacak. Ee, hem iş hem maddi hem de sevgi anlamında. Bakalım şimdi e, o sizin tarotumuzu çekiyoruz. Hayal kartı geldi. Hayal e, hayal kuruyorsunuz. Hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bir hayal alemindesiniz. E, ve bu hayalleriniz e, gerçekleşecek gibi görüyor. Atılım, evet, hayalleriniz gerçekleşecek. Eğer ger- yapmak istediğiniz atılımı ve hareketi e, gösterebilirseniz e, gerçekten de. Erginlik var. Çok olgun bir insansınız. E, olgunlaştığınızın, düşüncelerinizin olgunlaştığı bir döneme giriyorsunuz gerçekten de ve e, salıverme, İçinizdeki e, olumsuzluğu, üzgünlüğü ve kötü duyguları salacaksınız. Gerçekten de e, iyiliği içinize çekeceksiniz ve çok rahatladığınızı fark edeceksiniz. Te- Tembellik kartı geldi. Belki de bu aralar biraz tembelleşmek isteyeceksiniz. Çok çalışıyorsunuz. Kapana kısılmışlık duygusu var. Biraz tembellik hakkınız olabilir. Olgunluk kartı geldi. Dediğim gibi çok olgun e, düşünen, akıllı, bilge bir kişiliğiniz var. E, bu kart onu gösteriyor. Olgunlaştığınızı gösteriyor bazı konularda ve daha güzel hareket edeceksiniz. E, kutlama kartı var. Bir kutlama yapacaksınız. Tarot kartında da çıktı. Bir başarı kutlaması, nişan söz olur. Güzel bir kutlama var gördüğünüz gibi. E, ziller takılıp oynanıyor burada. Kutlama zamanı gelmiş. E, gerçekten de biz dünyayız diyorsunuz. E, gerçekten de e, bir kutlama kartı. Biz dünyayız. E, Yani bir eğlence, bir tatil, bir gezi olabilir. Kısa bir seyahat yapabilirsiniz ve dünyevi zevklerin farkına varabilirsiniz. Artık çalışmaktan yorulup biraz da eğlenceli şeyler yapma isteği baskın görünüyor burada. Yavaşlama kartı var. Biraz yavaş hareket edeceksiniz ve yük kartı var. Birisinin size yük olduğunu fark edip hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Böyle gözüküyor bu kartlarda da. Ee, ve içe dönüş var. İçinize döneceksiniz gerçekten de, bir arınma, temizlenme, şifalanma var burada. İçe dönüş yaşayacaksınız. İçsel güç ve e, kaynak kartı geldi. Evrenden yardım alacaksınız. Güneş ışıklarından yardım alacaksınız. Evrendeki pozitif enerjilerden, e, güneşin aydınlığından, ayın parlaklığından, her şeyden e, kaynak olarak yardım alacaksınız. Enerjileneceksiniz, şifalanacaksınız. Her şey çok güzel olacak gerçekten de. Ee, ve usta kartı geldi. Bir konuda bilgeleşebilirsiniz. Belki işle ilgili çok önemli başarılar elde edeceksiniz. Zaten yıldız kartınız da geldi. Uzlaşacaksınız, usta olacaksınız. Ee, güzel şeyler yaşayacaksınız. Evet, e, şu kartlarımı şuradan alayım şimdi. E, bunlar aşk kartları. Aşk adına çekeceğim zaten. E, ve şu kartların üstüne koyayım. Bunlar bitti zaten. Altın kartlarımı da çekeyim size. Evet güzel Ayşem. Ee, su, su, su şövalyesi geldi. Duygusal, romantik, meraklı, düşünceye dalmış bir haldesin. Aşık olmaya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti diyoruz burada gerçekten de. Ve burada da ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme var. Gerçekten de işle ilgili olsun. E, maddi kazançlar var. Ee, para konusunda çok sorumsuz da çok dikkatli olma, iyi iş kararları, daha az şanslı olanlara verme var. Ee, son kartımız önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma diyoruz. Gerçekten de toplumda tanınacaksınız. Güzel bir iş başarısı, güzel bir maddi fırsat ve güzel bir ilerleme var. Her şeyden önce bir taşınma görüyor. Ailede ya siz taşınacaksınız veyahut da aileden bir akrabanızın ev değiştirmesi gözüküyor. Artı bir de bir vefat haberi alabilirsiniz. Uzak birisi olabilir. Arkadaşlarınızın yakını olabilir. Sevdiğiniz bir arkadaşınızın bir akrabasını kaybetmiş olabilirsiniz. Ya da uzak bir akrabanızı da kaybedebilirsiniz. Bir kayıp haberi var çünkü. Size uzak biri ama çok yakın biri değil.
Ee, evet, aşk kartında nişanlanma kartı geldi. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı, yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşamaya değer diyoruz. Birisi bomba gibi girecek ya. Güzel bir nişan olacak. Ve sana ikinci kart aşk kartı. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Ee, kimseyi dinleme ve kendine güven diyoruz. Ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece. Ee, ona güzel şeyler söyle ve aşkını ifade etmekten kaçınma diyor kartlar. Mutluluk seninle diyor. Gerçekten de ve sana bu kart diyor ki onu bekle. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan. Onu bekle diyor bu kart sana. Onu bekle ve o sevgi seninle olacak. Bomba gibi hayatına girecek ve seni çok sevecek. Muhteşem bir aşk yaşayacaksınız. Aşıklar kartı da çıktı. Ee, evet. Ee, ka- karşılıksız e, bir aşk değil bu. Çok güzel bir aşk olacak ve buna fırsat vermelisin. Olumsuz düşüncelerden arınmalısın ee, ve o sana yük olan duygulardan, yük olan acılardan, eski duygulardan kurtulmalısın. Güzellikle yoluna devam etmelisin ve işte de çok tanınma, başarı gözüküyor sana ileriki günlerde. Yıldızın parlayacak ve aşkta da güzel şeyler çıktı. Umarım her şeyin güzel olur, her şeyin mutlulukla dolu olur. Ee, kalbine güzel şeyler olsun. Aşkı bulur, mutluluğu bulursun inşallah. Ee, ve güzelliklerle dolu olursun. Sana mutluluklar diliyorum, sevgi e, ve güzellikler diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Sevgiyle kal, hoşça kal. Öpüyorum seni canım benim. Her şey gönlünce olsun.